Kendisini geliştirmeyen insan bugününü harcar ve geleceğinden çalar. Bu sebeple önce bilgilenmek, sonra da değişmek ve gelişmek zorundayız. Çünkü gelişen ve değişen insan artan oranda değerlerine hizalanarak yaşar. İstemediği hiçbir şeyin olmadığı ve olmayacağı ama istediği her şeyin olduğu ve olacağı bir hayat yaşamaya başlar. Değerli insan, merhaba. Ben Hayatı Üfleyen Adam İlhan Ürkmez. Doğru bilgileri öğrenerek değişen ve gelişen insan için sen neye hazırsan o da sana hazırdır prensibi işlemeye başlar ve bu dünyada her şey onun için olması gerektiği gibi olmaya, yapılması gerektiği gibi yapılmaya ve tam da zamanında olmaya başlar. Hayat insanı isteklerine göre değil, kimliğine, bilgisine, hayallerine, hedeflerine, gayretine, akıttığı alın terine ve akıl terine göre ödüllendiriyor. Zaman ayıranı, emek vereni ve bedel ödeyeni sevindiriyor. Sen, beni dinleyen insan, istediğin gibi bir hayat yaşamıyorsan yaşamı suçlama. Unutma ve bil ki yaşamın suçu olmaz, senin eksikliğin vardır. Keşfet içindekini ve bul eksikliğini. Tamamla kendini. Bu senin elinde ve sen bunu yapabilirsin. Gelişmek için yeni öğrendiğin bilginin seni rahatsız etmesi, kışkırtması gerekir. Ve tavsiye vermeden ilham vermek önemlidir. Bu sebeple ben sana tavsiye vermeyen ama seni rahatsız eden, kışkırtan ve ilham veren podcastler hazırlayacağım. Değerli insan, sana sesleniyorum. Hayatına anlam katarak başarılı olmaya ve huzur içinde mutluluk dolu bir hayatı yaşamak için bilgilenmeye, değişmeye ve gelişmeye hazırsan, Hayatı Üfleyen Adam İlhan Ürkmez, İlham Veren Podcast başlıyor. Bir hikayeyle başlayalım. sekiz on yaşında bir çocuk canı gülle oynamak ister. Bazı yerlerde misket denir, bazı yerlerde bilye denir, bazı yerlerde de gülle denir. Sizin orada ne denir bilemem. Ee, oynamak ister fakat elini cebine atar, parası yok. Hani gülle alıp oynayacak parası yok. Kara kara düşünür. Ya der, babama gitsem, yani babam daha iki üç gün önce verdim, ne çabuk bitirdin parayı diye sorar der. Dedeme gitsem, ya dedem de çok cimri bir adam ya, ayda bir sefer bana harçlık veriyor der. Böyle kara kara düşünürken dışarıda bir kuş görür. Birdenbire der ki tamam der, parayı nasıl elde edeceğimi bulacağımı ben şimdi anladım der. Gider bir kalbur alır. Bazı yerlerde kalbur, bazı yerlerde elek denir. İpi bağlar, mekanizmayı kurar, kalburun altına biraz buğday atar, yem atar ve saklanır. Kuşların gelip kalburun altındaki, eleğin altındaki yemi yemelerini bekler. Çocukken benim çocukluğum köyde geçti. Bu düzeneyi çok kurdum.
Ve saklanır. Biraz sonra kuşlar gelir yavaş yavaş. Kalburun altındaki yemleri yemeye başlarlar. Hızlı bir şekilde ipi çekince düzenek mekanizma öyledir. Kalbur düşer ve kalburun altında kuş kalır. Gider kuşu canlı canlı yakalar, avucunun içerisine alır, koşa koşa dedesinin yanına gider. Dedesi köyün girişinde yaşlı çınar ağacının altında soğuk pınarın önünde oturmaktadır. Tabii on on beş dakika koşarak gittiği için kanter içinde kalmıştır çocuk. Dedesinin karşısında durur. Dede der, sana bir soru soracağım der. Bilirsen bir şey istemiyorum ama bilemezsen istediğin parayı bana vereceksin der. Dedesi, ya evlat der, biraz soluklan, çok kanter içinde kalmışsın, bir elini yüzünü yıka, bir kendine gel der. Yok yok der, arkadaşlarım beni bekliyor, biz bilye oynayacağız der. Ben hemen sorumu soracağım sana der. Tabi dedesi baş edemez. Hadi sor bakalım evlat der. Dedesinin karşısına durur ve elini gösterir. Dede der, söyle bana der. Bu elimde avucumun içerisinde ne var? Dede şöyle bir bakar. Kuş var evlat der. Dede ben onu sormuyorum der. Bu kuş canlı mı cansız mı? Bana onu söyle der. Bak bilemezsen istediğin parayı bana vereceksin. Tabii dedesi yılların demlenmiş adamı. Yani baktığı zaman ne olup biteceğini artık anlayacak yaşta. Bir çocuğun torununun yüzüne bakar. Bir torununun avucunun içerisindeki kuşa bakar. Torunun yüzüne bakarak der ki, evlat der, ne değişecek ki? Ben o kuş ölü diyeceğim. Kuş senin avucunun içerisinde, bırakacaksın, uçuracaksın. Sen kazanacaksın. Ben o kuş canlı diyeceğim. Kuş senin avucunun içerisinde, sıkacaksın, öldüreceksin. Yine sen kazanacaksın. Çünkü kontrol senin elindedir. Kontrol senin elindedir. Ben bu hikayeyi çok severim. İnsanın hayatının kontrolü kendi elindedir. Hayatında ürettiği sonuçların hepsi kendine bağlıdır. Yaşadığı hayatı bir kuş gibi görürsek her insanın, avucunun içerisindeki o kuşu öldürmekle, bırakıp uçurmak da kendisinin elindedir. Kontrol kendisinin elindedir. Neye odaklanırsak hayatımıza onu çekiyoruz. Neye odaklanırsak. Odaklanma bilincini arttırdığın zaman bilgi almaya başlıyorsun ve odaklandığın her neyse hayatında onu çoğaltmaya başlıyorsun. Hani hedef belirliyoruz demiştin ya mesela. iki bin yirmi dört yılının hedefi senin odağın olacak, olmalı. Bu hedefi nasıl gerçekleştireceğinle ilgili dönemlik, aylık, haftalık, günlükte alt hedefler belirleyeceksin doğal olarak. Ama o hedefi gerçekleştirebilmen için enerjin sınırlı, zamanın sınırlı, parasal olarak gücün sınırlı. O halde sınırlı olan bu kaynakları sonuç alacağın yöne harcayarak çoğaltman lazım.
İşte bunu yapabilmemiz için de bizim odaklanmamız gerekiyor. Çünkü odak neredeyse çözüm oradadır. Neye odaklanırsak biz onu algılıyoruz. Odaklandığımız şey bir süre sonra gerçeğimiz oluyor. Yanlışa odaklanırsak yanlışı, doğruya odaklanırsak doğruyu görüyoruz. O halde bir kere şunu net bir şekilde altını çizerek ifade edelim. Odağımız gerçeğimizdir ve enerjimiz sınırlıdır. O halde enerjimizi nereye koyarsak hayatı orada geliştiriyoruz, renklendiriyoruz. Hayatı orada yaşıyoruz. Sınırlı olan enerjimizi odağımıza harcamak zorundayız. Tekrarlıyorum. Sınırlı olan enerjimizi odağımıza harcamak zorundayız. Aksi takdirde enerjimizin çoğu bize sonuç üretmeyen işlere harcanır. Şimdi odak nedir? Dikkat nedir? Şimdi odak amaçla ilgilidir. Amaç yoksa odaklanamazsın. Ama dikkat odakla ilgilidir. Bir insanın amacı olmalı. Bir insanın amacı olması yeterli değildir. Her insan kendine bir amaç verirler. Ama sorun bu amacı nasıl gerçekleştireceğine yönelik bilgiye sahip olmasıdır. Amacın var, güzel. Odağın olmalı, dikkatin olmalı. Odak amaçla ilgili. Senin bir amacın yoksa bil ki odağın da yoktur. Dikkat odakla ilgilidir. Senin bir amacın yoksa odağın yoktur. Odağın yoksa dikkatin de yoktur. Bu ne demektir? Sabahleyin sen sınırlı olan enerjini, amacın yoksa odaklanacağın ve dikkat edeceğin hiçbir şey de olmadığı için, olmayacağı için lay lay lom yaşayacaksın o gün. Olaylar seni nereye götürüyorsa sen de oraya gideceksin. Dışındaki çevreyi, enerjini, kısıtlı olan zamanını nasıl kullanacağın konusunda bir öngörü geliştiremediğin için akşama kadar çalışıyor gözükeceksin ama sonuç alamayacaksın. Sonuç alabilmen için amacın olmalı, odağını amaca yönelik oluşturmalısın, dikkatini de odağına yönelik oluşturmalısın. Bu sebepten başarı odağınızı amacınıza, dikkatinizi de odağınıza ne kadar verdiğinizle ilgilidir. Tekrarlayacağım. Başarı ister iş hayatında ister sosyal hayatta, başarı odağınızı amacınıza ve dikkatinizi de odağınıza ne kadar verdiğinizle ilgilidir. Onun için amaç, odak, dikkat üçlemesi. Amacın olacak, amacı olanın odağı olur. Odağı olan dikkatini odağına verir. O halde amacın olacak, amacın varsa odağın olur.
Odağın varsa dikkatini odağına harcarsın. Başarı, başarı enerjini ve odağını nereye nasıl harcadığına bağlı. O halde enerjiniz ve odağınız neredeyse başarı da oradadır. Ne demektir bu? Başarılı olmak istiyorsan hazır olacaksın. Zihnen. Hazır olacaksın bedenen. Hazır olacaksın beynen. Bütün bunları neden söylüyorum? İnsan ne düşünüyorsa ve neye odaklanıyorsa ona dönüşüyor. Odaklandığımız ne ise enerjimizi oraya harcıyoruz. Odaklandığımız ne ise hayatımızda onu çoğaltıyoruz. Odaklandığımız ne ise onu sonuç yapıyoruz. O halde sen odaklanınca, yani bir amacın olup amacına odaklanınca, dikkatini odağına verince ne oluyor? İstemediklerin azalıyor. Yanlışların azalıyor. Doğruların çoğalıyor. Enerjin artıyor. Sonuçların değişiyor. Yani bir tarafın azalırken öbür tarafın artıyor. Bu harika bir şeydir işte. Bu mekanizmayı, bu bilgileri bilerek güne başlamak harika bir şeydir. Çünkü seçiciliğin artar. Kiminle oturacaksın, kiminle kalkacaksın, hangi işe yakın duracaksın, kimlere yakın duracaksın, kimlerden uzakta duracaksın, nerede işini hızlı yapacaksın, nerede yavaş yapacaksın, günü nasıl planlayacaksın. İşte bunları yaptığın zaman seçiciliğin artıyor. Böyle yaptığın zaman ne oluyor? Sınırlı olan enerjin, zamanın, odaklandığın her neyse oraya harcamaya başlıyor. O halde yirmi birinci yüzyıl iş hayatında ve sosyal hayatta sonuç almak üç şeye bağlı. bir. Kontrol odağın nerede? iki. Enerjini nereye odaklı harcıyorsun? üç. İşine ne oranda odaklanıyorsun? Amaç, odak, dikkat. Amaç varsa odağın vardır, odağın varsa dikkatin vardır. Her zaman söylüyorum. Diyorum ki bir iş o işi yapan kişi kadar gelişir. Ve unutma, beklentin neyse onu sonuç yaparsın. Bir amaç belirlediğin an kendine şu mesajı veriyorsun. Ben kendimden bu amacı gerçekleştirdiğimde elde edeceğim sonucu bekliyorum. Bir insanın kendisine amaç belirlemesi, kendisine söz vermesidir. Önce kendisine söz vermesidir. Sonra dışındaki değer verdiği insanlara söz vermesidir. Ben bu yıl bu amacımı gerçekleştireceğim demesidir. Onun için amacını dört dörtlük belirledikten sonra eşinle, çocuklarınla, samimi olduğun arkadaşlarınla, çevrende değer verdiğin insanlarla paylaş. Hedefim işte bu de. Çünkü bir insan söz verdiği zaman içsel bütünlüğe sahipse ve kontrol odağı içeride olan bir insansa sözüne uygun yaşar. Sözüne uygun çalışır, sözüne uygun düşünür, sözüne uygun yataktan kalkar. O günü sözüne uygun planlar.
Çünkü amaç insanın kendisine söz vermesidir. Ve beklenti çok önemlidir. Sen gerçekleştirilebilir bir amaç belirlediğinde kendinden ne bekliyorsun? Bunun adını koyuyorsun. Başkaları senden ne bekleyecek? Bunu onlara söz veriyorsun. Ve bu sebepten dolayı kontrol odağı içeride olan bir insan olarak her gün yataktan zıpkın gibi kalkarak daha önceden planladığın o günü, daha önceden planladığın o haftayı, daha önceden planladığın o ayı yaşamaya başlıyorsun. En uzağa giden ok en gergin yaydan çıkar. Ve şimdi sen bir Ocak iki bin yirmi dörtte çektin yayı, amacını belirledin. Aralık otuz birde iki bin yirmi dört yılında okunun gideceği yeri belirledin. Hangi hızda gidecek, ne kadar uzağa gidecek belirledin. O bakımdan odaklanmanın gücünü keşfet. İçindeki seni keşfet. Sınırını bil. Ne yapabileceğini bil. Ortaya çıkarttığın değerin farkında ol. O değeri çoklaştırmak için oluş halini ve yapış halini zenginleştir. Ve kendinden ne bekliyorsan onu sonuç yapacağının farkında ol. Podcast'imi dinleyen değerli insan, dinlediğiniz podcast hoşunuza gittiyse ve size ilham verdiyse beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayınız. YouTube İlhan Ürkmez kanalıma üye olabilir ve bugüne kadar yayınladığım yüzlerce videoyu ve podcast'i izleyebilir ve dinleyebilirsiniz. Videolarımın ve podcastlerimin altına yorum yaparak benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.